Çocuklarımıza bildiğimiz her şeyi aktarmak istiyoruz, öyle değil mi? Onlar bizden daha iyi olsunlar, bizim başardıklarımızın daha üstünde şeyler başarsınlar. Tüm bildiklerimizi çocuklarımıza öğretebilelim. Ama hiç düşünüyor musunuz acaba bazen ebeveyn rolünden çıkıyor olabilir miyiz? İşte bu video bunun için. Ebeveyn olmak mı yoksa çocuklara öğretmen olmak mı? Aslında her ebeveynin yaşadığı bir istekten bahsediyorum ben. Çok doğal ve hepimizin hayatında olan çok masumane bir istek. Bildiğim her şeyi çocuğuma öğretmek istiyorum. Çocuğumun benden daha iyi olmasını istiyorum aslında. Hal böyle olunca tabii ki çocukların yaşamına karşı olan tutumlarımız, davranışlarımız, yaklaşımlarımız hepimizin birbirinden hem farklı farklı hem de duruma göre, çocuğun gelişimine göre değişkenlik gösteriyor. Yalnız günümüzde artık bu masumane isteğimiz bir süre sonra çocuğun hayatında o anne baba rolünden çıkıp aslında ebeveynlik rolünden çıkıp öğretmen rolüne girdiğimizi gösteriyor. Bunu nerelerden anlıyoruz? İşte bazı davranış biçimlerinden bahsedeceğim bugün sizlere. Bakalım sizin hayatınızda siz hangi konumdasınız? Belki bu sizin hayatınızda bir farkındalık yaratır. Çocuklarınıza sıklıkla uyarıda bulunuyor musunuz? Sürekli ne yapmaları gerektiğini söylüyor musunuz mesela? Şimdi burada çocukları sürekli yapmaları gerekenleri söylemeniz, sürekli onların sorumluluklarını hatırlatmanız, sürekli onları bir şeylerin arkasından koşarak aslında kontrol etmeye çalışmanız aslında ebeveyn olarak bizim sorumluluğumuz değil. Biz bunu her ne kadar kendi üzerimize alsak bile çocuğun hayatında ve çocuğun algısında artık biz bir süre sonra ona eşlik eden, ona alan açan kişi değil, ona hoşgörüyle yaklaşan kişi değil, ona baskı yapan, ona sürekli bir şeyleri öğretmeye çalışan bir role giriyoruz. İşte bu yüzden özellikle bu davranışın altını çizmek istiyorum bu videoda. Çocuklarınızı sürekli uyarmaktan, onlara öğüt vermekten vazgeçin. Onların seçim yapmaları için fırsatlar verin ve onların seçimlerine de yanında eşlik edin. Her ne kadar hata yapsalar da. Bu söyleyeceğim okul öncesi çağ için geçerli aslında. Çocuklar daha ilkokula başlamadığı süreçte tabii ki daha özgür bir hayata sahipler. Yalnız bazen ebeveynler olarak onlara her şeyi öğretmeye çalışmamız, bu çabamız bazen geri tepebiliyor. Gereğinden hızlı, gereğinden fazla çocuğa kavramları ya da yaşamına ait Belki gelişimine uygun olmayan ya da uygun olmayacak hızda bilgiyi çocuklara yükleyebiliyoruz. Bu işte bizim çocuğumuz daha iyi olsun hevesiyle yaptığımız bir istek aslında, masumane bir istek. Yalnız çocuğu erken dönemden itibaren fazla uyarana da maruz bırakmak ve fazla bilgiye boğmak da yaşama karşı adım adım isteksizleşmeye başlamasına sebep olabilir. Özellikle de okula karşı. Bu yüzden ebeveyn olarak bu videoda biraz kendimizi gözden geçirelim. Biz acaba fazla uyarana boğuyor muyuz çocuklarımızı? Farkına varmadan o kavramları öğreteceğim diye oyunun içinde değil de çocuğun karşısına geçip hadi bak bu kırmızı, aa bak kırmızı arabayı bana ver ya da bak hadi bu elma, bak bu üzüm deyip her şeyi isimlendirip her şeyi fazlasıyla öğretmeye çalışıyor muyuz? Eğer böyle bir davranışa sahipseniz önce yavaşlayın, sakinleşin. Çocuğunuz oyunlar içinde zaten bütün kavramları öğrenecektir. Çocuğunuzun ihtiyacı olan şey bir öğretmenden öte her zaman anne babadır. Bunu da unutmayın. Hepimizin hayatında öğretmenler olacak ve pek çok öğretmene sahip olacağız ama bir tek anne babamız var. O yüzden çocuğunuzla kurduğunuz ilişki burada önceliğimiz olmalı. Öğreteceğiniz kavramlarsa yaşamın içinde zaten var olacak ve adım adım çocuğunuz öğrenecektir. Şimdi anlatacağım madde ise daha çok okul çağı çocukları ile ilgili. Biz bazen çocukları anladığımızı ifade ederken farkına varmadan kendi deneyimlerimizden bahsedip onlara fazlasıyla öğüt vermeye başlıyoruz. Sürekli kendi hikayelerimizden bahsediyoruz ve onların aslında bize örnek alması ya da örnek alacağı kişilerden bahsediyoruz. Ama duygularını, o esnada yaşadıklarını ve onların aslında dilinden onları dinlemeyi bazen unutabiliyoruz. İşte bu noktada da çocukların hayatında o ebeveyn rolünden çıkabiliyoruz. Bu nedenle daha çok aslında çocuğunuzun kendini ifade edebilmesi için hem de gönül rahatlığıyla size olduğu haliyle yalana ya da bilgiyi kaçırmaya başvurmadan size kendisini ifade edebilmesi için lütfen onu önce sessizce dinleyin. Çünkü bilin ki çocuğun öğütlerden önce bir onu sevgiyle, hevesle dinlemeye hazır olan ebeveyne ihtiyacı vardır. İşte bu noktada çocuklarınızın duygularına eşlik edebilmeniz, onları anlamak için çaba sarf etmeniz ve zaman tanımanız, sabırlı davranmanız ve en sonunda çocuklar bizden öğüt isterlerse ya da fikir isterlerse fikrimizi beyan etmemiz işte onların tam da hem ruhen hem de zihnen ihtiyacını karşılayacaktır. Bu noktada Belki bu söylediğimi yapmak çok zor. Özellikle alışkanlıkları değiştirmek çok zor ama çocuklara öğütlerimizi vermeden önce bir onları dinleyelim. Onların duygularını anlayalım. Ve bence hedefimiz de şu olmalı. Bizden fikir istemedikleri sürece yaşadıkları durumlarla, olaylarla ilgili özellikle arkadaş konuları, ders konuları, okul konuları ile ilgili eğer bizden fikir sormuyorlarsa fikrimizi beyan etmeyelim. Bu onların duygularını anlamak için de iyi bir alan açacaktır onlara. Çağımız bilgi çağı. Çocuklar istedikleri bilgiyi istedikleri koşulda ve istedikleri zaman ulaşabiliyorlar. O yüzden ebeveynler olarak biraz rahatlamak gerektiğini düşünüyorum ben. Ve artık çocuklarımıza bilgiyi aktarmak ya da onlara öğüt vermek yerine onların duygularını anlamak, onlara eşlik etmek ve onlar istedikleri koşullarda yanlarında olduğumuzu hissettirmek çok değerli. Umarım bu video çocuklarınızla ilişkinizde size destek sağlar. Haftaya bambaşka bir konuyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.